Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz ama benim sunucum değil. Çünkü ben sunucu açmayı bilmiyorum. Neyse, şimdi hemen geliyoruz buradan. Tamam. Buradan geldik. Hemen buradan dual değil. Hemen koşuyoruz buradan. Tamam. Koştur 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 koştur. Buradan koştuk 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 koştuk. Hemen geliyoruz buradan. Parkur diyoruz. Blokların yüklenmesini bekliyoruz. Hemen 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 hemen. Hadi. Hemen bekliyoruz bloklar. Bloklar niye yüklenmiyor abicim? Abicim. Hani bloklar niye yüklenmiyor? Bloklar neden yüklenmiyor? Neyse. Lan. Ha, tamam. Neyse, o zaman hemencik koşturuyoruz. Kendi adam. Oha. Gidemiyorum. Neyse. Hemencik koşturuyoruz buradan. Tamam. Ama belki tarih değil. Işınlanma dükkanı diyoruz. Lan, niye buraya ışınlandım? Hemen geliyoruz buradan. Hop. Diyoruz. Balıkçı değil, kasalar değil, market değil. Edit dünyası diyoruz. Edit dünyasında sünger var mı? Kaç tane? Her 4 istek. Yani neyse, ben videoda sizi böyle uğraştırmayayım. Videoda böyle uğraşmak istemiyorum. Video dışı kasarım bunları. Neyse, hemen koştur, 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 koştur. Arkadaşlar bu arada Atlas'tan oynuyorum. İsterseniz Atlas'tan gelip yani benim adama da gelebilirsiniz. Hemen geliyoruz buradan Lavus. Hemen bunları aldık, tamam. Hemen speedrun yapıyoruz tabii ki de. Hemen geliyoruz. Buradan taş baltamızı falan çekip hemen buradan odun kazıyoruz. Tamam. Ondan sonra hemen geliyoruz. Şunlardan kazıyoruz. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şimdi bu kadar yeterli. Hemen buradan sandığı alıyoruz. Tamam. Böyle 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 bunları atıyoruz. Sonra böyle geliyoruz. Böyle geliyoruz. Böyle geliyoruz. Buraya lav atıyoruz. Tamam. Böyle geliyoruz. Böyle geliyoruz. Lav buraya atmıyor. Lav buraya atıyoruz. Sonra lav gelip buraya geliyor. Yanlış yaptım. Lav buraya atıyoruz. Burayı kırıyoruz. Buraya dolduruyoruz.
Lav oradan geliyor. Buraya buzu koyup kırıyoruz. Buraya geliyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve artık taş meşinimiz hazır. Çok iyi değil mi?
Değil.
400'den gold blok alınır. Umurumda değil. Sonra hemen geliyoruz.
Umurunda.
Böyle böyle yapıyoruz. Sonra tamam mı? Hemen meşe fidanı diyoruz. Bam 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 ekiyoruz. Gelip buradan kemikleri şey yapıp buna basıyoruz. Ondan sonra hemen buradan geliyoruz, tamam mı? Dediklerimi yapmanız çok önemli. Hemen burada çalışma masasını açıyoruz. Bu ne? Yapabileceğimiz şeyler diyoruz. Buradan ocak yapıyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Böyle yapıyoruz, tamam mı? Sonra buradan tabelayı yakıyoruz. Sonracıma hemencecik de buradan odunlarımızı değil tabii ki de çubuklarımızı atıyoruz. Tamam. Ondan sonracıma hemen tamam ya, speedrun yapıyoruz sanki. Bize bir tane mesela şimdi şey lazım. Sunucu market, blok var. Kum lazım. Kum 100 para istiyor. Maşallah. Hemen buradan demirlerimizi alıyoruz. Bu kadar. <laughs> Sonra şimdi ben ne yapabilirim? Taş satabilirim. Çok mu? Ah, bir dakika. Kum var burada. O bedrock var. Neyse, kum var. Güzel. Kum var. Hem de 3 tane. Tamam, geliyoruz hemen buradan. Mömö. Momo. Şimdilik momoyu boş verin. Gelip böyle yapıyoruz. Tamam. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz ve böyle yapıyoruz. Sonra gelip kaktüsü buraya ekiyoruz. Tada. Tamam. Sonra geliyoruz. Buradan bu kumları alıyoruz. Gelip gelip bam bam diyoruz. Bunu böyle koyduk, tamam. Şimdi bu büyüdüğü zaman kaktüsün direktmen bana gelmesi lazım. O gelene kadar da ben taş kazacağım. Çünkü neden olmasın? Demir falan çıksa güzel olur. Buradan yani demir sete gerek yok ama benim bir tane demirim var. Lan niye kırdım bunu? Neyse hadi bir şey. Hadi hadi. Hadi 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 bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Atlas'ın en sevdiğim yanı da şu arkadaşlar. Blokları kırdığımız zaman direktmen bize geliyor. Lavda yanma gibi bir olayı yok. O güzel. Şimdi geldik buradan kazmaya devam ki. Daha gel. O ne ya benim? Be. Neyse tamam, ben slash sat'tan istediğim her şeyi satabiliyorum. Mesela taş. İki param mı oldu şimdi? Nasıl işliyor? Pancarto. El. Sat. Anlamadım. Place on the chest project'in. Anlamadım. Neyse şunu kazmaya devam edelim. Bize bir tanecik demir lazım. Bende nasıl kova var lan? Allah Allah. Bende nasıl kova var? Altın avuç demir kazma alınır. İz var bay kaptan. Demir golem SP aldım. Nereden alacağım SP'yi? Bilmiyorum. Şimdi bir tanecik demir lazım bize. Bir tanecik demir. Ya lapis çıkıyor ya. Aha demir güzel. Hemen demiri eritmeye basalım. Bu ne zaman büyüyecek acı? Bu ne zaman büyüyecek yani? Bunu da aldık. Buradan çubuk yapalım. E hacı. Ha. Demir kazma yaptım bir tane. Hı, tamam, güzel. Artık daha hızlı ve daha güzel kasabileceğiz. Ve daha iyi eşyaları alabileceğiz. Şimdi bu şekilde böyle beklememiz gerek. Para kazanmak ister misin? Evet. İsterim. Abi bana bir tane kitap. Shadow. Hayır. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben şu anda hem orayla ilgilenip hem de chat'i okuyacağım. TP at. Sana güvenmeli miyim? SV acık hiçbir yerde yazmıyor. Bu ne oğlum? <laughs> Tam demir blok satanlar var hala. Güven ne olacak da?
Ne olabilir? İyi tamam, hadi bir atalım. TPA kim o? Mumi. Hı. Hadi bakalım. Attık. Bakalım ne olacak. Ne oldu? Ne oldu? Ne yapacağım ben bunu? Paraya nasıl çevireceğim? Bir coin'le mi? Hı? Kardeşim. Bir coin'le mi? Kazıklanmaz inşallah. Para yazıyor ya da odadan 5K atarım. <laughs> Kardeşim. Ben video çekiyorum. Kanal adı Çınar Ayaz. Abone ol. Kasarım. Kim? Umut hile kullanmış. Hadi kardeşim. Abone ol. Dün sunucuya ne oldu? Hiçbir şey. O bende 3 tane demir cevheri varmış. Hadi kardeşim. Cezalı reklam yasak. Tamam. Ya ben neden bir saat boyunca burada 3 anahtar verirsen abone olurum. Tamam. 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 Ben şimdi kazmaya başlayacağım. Aslında beni kazıklıyor gibi hissediyorum. Ama ben onu kazıklayacağım.
Şimdi bekle. 3 tane mi? 3 tane çok okli. Ben buradan nasıl 3 tane kasayım şimdi? Ama şimdi izleyiciler sıkılacak. Ben nasıl yapacağım onu? Neyse o zaman ben bir kasıp geleyim. Lan, lan, lan sen kimsin?
Çıkıp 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 çıkıp. Sen kimsin?
Arkadaşlar şimdi ikinci kasa için son süngeri de kırıyorum. İkinci kasa için. Ve bam. Tamam şimdi iki tane edit kasamız var. Gidip bunları bir dakika. Tamam, kayıt da bitiyor. Şimdi bunları açmam lazım. Ama nereden? <laughs> Şimdi ben toplam 257 artı 257 500 514 tane sünger kırdım. Buradan mı lan yoksa? Bunları şimdi bir de bulamazsam. Ne yazıyor? Edit kasası. Tamam. O zaman uy! Koruma 4, kırılmazlık 3. Neler var içinde? 10 zümrüt blok, 5 elmas blok, tavuk spawner'ı, koyun spawner'ı, iskelet spawner, creeper spawner. 5 ödül kasası, 2 şans kasası, netherite cevheri. Ya. Ya! İki tane ben intihar ediyorum.
Gitme buradan.
Öldüm, bana ne, bana ne, bana ne. Öldüm. Öldüm, bana ne. Bana ne. Bana ne, öldüm, bana ne. Lan ya. İki tane ay lan. Lan benim kulaklarımla ağzım nereye gitti? Kulaklarım gitmiş. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Sıralama. Allah. Anladım. Burada ne var? Zindan var. Edit dünyası var. Nether dünyası var. Market var. Suyu market. Ne alabiliriz? Tabii ki de blok alabiliriz. Bir dakika, ben bir adama gideyim. Koştur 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 koştur. Bir adama gideceğim ben. Momo. Merhaba. Bunları atalım. Bunları daha dur. Şunları alalım. İlk bunlar pişsin. Bu da ne zaman büyüyecek? Kim bilir. Şimdi ben bunu boşver ya.
Sinirim bozuldu da ben şimdi bu adayı ne yapabilirim? Mesela işçi olunur mu desem. Ama ben reklamdan dolayı sessize alındım. Az önceki adam da kanalının adı ne falan fistan kaç videon var dedi. Cevap da yazamadım. Çok kötüydü ya. Sinirlerim bozuldu. İşçi olunur falan da yazamıyorum. Oh Jos. Jos. Ben büyük bir kaktüs farmı biliyorum. Ama nasıl yapacağım? Neyse, boşver. Ben şimdi ne yapabilirim? Momo, naber Momo? Warp'ımda otizmli eşek var. Gelin bakın. Kim? Ben Hasan. TPA ben Hasan. Bakalım. Otizmli eşek varmış adasında. Ben Hasan. Bu otizmli mi? Otizmli mi bu? Talks 75.000 UH. 650. Bu kadar pahalı oğlum. 6,5 milyon mu? Kırarım. Bana ne, bana ne ya, bana ne? Son 150, 90, 90, 90. Ucuz yok mu? 160, 300 bin, 170, 150 bin, 1 milyon. Ne sende ne? Kaç tane, sıfır tane satabilirsin? Sohbete lan. Ne diyorsun oğlum? Başına ön. İhi satmak 31. Lan bunun canı gidiyor oğlum. Bunun niye? Adamın canı gidiyor bu arada. Bu adam ada level'larını nasıl kastı? Ben bir çalışma masası yapayım. Lan. Abi ben Hasan. Al mısın ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Şş, oğlum. Koyamıyorum, koyamıyorum. Koyamıyorum. Lan aktif et lan şunu. Aktif et bir şu blok koymayı. Blok koymayı aktif et. Ne olur. Koyamıyorum, koyamıyorum. Blok koymaya izin ver kardeşim. Nasıl? Island TP mi? Island Go. Ha tamam. O B. De bu kaktüs sorunu veya sorusu olan ben. Ama daha yarım saat var kardeşim. Neyse o zaman arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Tamam. Bakın. Siz de o adama dediğim gibi abone olun. Burun deliğimi yersiniz. Tamam. Abone olun. Oo. Abone ol. Ay. Gözüm acıdı. Bir dakika. Abone ol. Abone oldun mu? Varr. Oldun? He. Tamam. Hadi görüşürüz.